Şarap? Bana koyma ben içmeyeceğim. Neden? Bilmem. Canım istemiyor. Herkes senin konserini konuşuyor. Hı hı. İnsanlar seyahatlerini filan iptal etmişler konsere gelebilmek için. Uzun zamandan beri ilk kez İstanbul'da konser vereceğim. Hı hı. Ben de heyecanla bekliyorum. Neredeyse önümüzdeki iki yılın konser organizasyonlarını programlamışlar. Çok yoğun. Büyük bir maraton başlıyor desene. Hı evet. İyice konsantre olmam lazım. Anladım. Ve hiçbir şey konsantrasyonunu bozmamalı. Ne düşünüyorsun? Aslında ben sana bir şey söylemek istiyorum ama nasıl karşılayacağını bilmiyorum. Sevgilim! Aşkım, ben geldim. Aşkım, yukarıda mısın? Aşkım? Ya neredesin? Aşkım Cavidan Hanım. Sizin burada olduğunuzu bilmiyordum. Cavidan dur. Benim bir ilgim yok Cavidan. Allah kahretsin. Dur Cavidan. Ne yapıyorsun sen? Vallahi bilmiyordum Kenan. Hay Allah. Cavidan. Cavidan. Cavidan bekle. Cavidan. Yok öyle bir şey Cavidan. Bırak beni bırak. Oyuna geldik. yok öyle bir şey inan bana. Önce Lamia şimdi Nimet. Ne diyorsun sen? Çok basit zevklerim var Kenan. Çok. Cavidan. Cavidan. Cemiller de Cemil nerede? Yürüyüşe çıktı. Ne oluyor? Siz? Ne oluyor dedim. Cemil'e bakmıştım. Bu rezillik fazla uzadı. Hiç mi utanma yok sizde? Evli baktı kadınsınız. Ayıp, ayıp. Oğlundan uzak dur. Nimet Hanım, anladın mı? Oğlumdan uzak dur. Yoksa karışmam. <laughs> Nimet? Ay hey, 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 Dur. Bana oyun oynadın. Ne yapıyorsun? Mahsus yaptın değil mi? Mahsus yaptın. Merasim köşkünde Kenan'la Cavidan vardı. Saçmalama. Ben de orada olduklarını bilmiyordum. Yalancı. Yemin ederim. Seni beklerken geldiler. Arka kapıdan zor kaçtım. Seni aramak istedim ama cep telefonum yanımda yoktu. Sizin eve doğru gittim yolda yakalarım belki diye ama göremedim seni. Çok kötü oldu. Çok. Ağlama. <laughs> Baban da bana söylemediğini bırakmadı. Babam gelmiş mi? <laughs> hayır. <Allah. Gülüyor> Cavidan köşke Kenan için geldi mi zannetti. Araları benim yüzümden bozulacak. Fena mı olur? Bence her işte bir hayır vardır. Numara yaptın. Beni kullandın. Cemil. Sen yaptın değil mi? Sen yaptın. Ne diyorsun sen be? Bir yanlışlık olmuş. Nimet buraya gelecekti. Merasim köşküne gitmiş. Oraya benim için geldi. Ne var? Yanlış anlaşılmış. Bak yani istersen Cavidan'la konuşur durumu açıklarım. Nasıl olsa olan oldu. Hiç olmazsa benimle olduğu bilinsin. Artık saklayacak değiliz. Sakın. Duyulursa mahvolurum. Beyzel öldürür beni. Allah kahretsin sizi. Çok tehlikelisin sen. Çok. Hı. Yeni mi anladın? Gel buraya. Bırak beni. Gel dedim. Baban içeride. Bırak artık görmek istemiyorum seni bırak. <laughs> Cavidan, hiçbir şey düşündüğün gibi değil. Telesekretere konuşmak istemiyorum. Allah kahretsin. Evet, değil mi efendim? Hayır, Namık Bey lütfen. Peki efendim. Önce lamya, şimdi nimet. Çok basit zevklerim var Kenan, çok.